Ekrana bir şeyler yazdırmayı gördük ama şimdi de bu yazdıracağımız şeyleri kullanıcının kendisinden almayı göreceğiz. Yani mesela ismi Mahmut demiştik, merhaba Mahmut demiştik. Bu sefer isminin ne olduğunu kullanıcı kendisi söylesin. Bunu nasıl yapacağız? Şurayı bir silelim, en baştan başlayalım. Arkadaşlar önce kullanıcıdan bir veri alacaksak bunu bir değişkene aktarmamız gerekiyor. O değişkende tutup daha sonra o şekilde yazdırmamız gerekiyor. O yüzden bir değişken oluşturuyorum. Yine kısaca a diyeyim. A eşittir dedikten sonra input yazıyorum. Input kullanıcının girişi demek arkadaşlar. Input dedikten sonra parantez açıp kapatıyorum. Bu artık bu kadar kullanıcıdan veri almak oluyor. Daha sonra alt satıra geçtikten sonra print fonksiyonumla print a diyorum. Bu a'ya aktardığımız veriyi ekrana yazdırmasını istiyorum. Bakalım çalıştıralım nasıl bir şey olacak. Şu anda bomboş, hiçbir şey yok. Ama gördüğünüz gibi imleç yanıp sönüyor. Bu şu demektir. Hadi bir veri gir yani. Ben buraya veri giriyorum. Enes dedim. Enter dedim. Enes şeklinde ekrana yazdıktan sonra programı bitirdi. Bunu biraz daha güzelleştirelim. Mesela merhabadan sonra bir boşluk artı diyelim. A diyelim. Artı virgül Python derslerine hoş geldin diyelim. Biraz güzel olsun. Çalıştıralım programımızı. Yine imlecimiz yanıp sönüyor. Ben Enes diyorum buraya. Merhaba Enes, Python derslerine hoş geldin dedi. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama burada bir sorun var. Şimdi imlecimiz yanıp sönüyor. Ama ben bu programın benden ne istediğini bilmiyorum ki. Yani burada bir şey sorması lazım bana. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Input parantezi açıp kapattık ya, içi boş hani. Buraya tırnak koyuyorum. Tırnağın içerisine kullanıcıdan ne istediğimizi soruyoruz. İsminiz diyeyim, 2 nokta diyeyim, bir de boşluk bırakayım. Böyle yazınca kullanıcıya ondan ne istediğimizi söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Çalıştırayım. Bakın isminiz diyor, 2 nokta, bu sefer imleç burada yanıp sönüyor. İşte şimdi çok daha güzel oldu değil mi? Enes diyorum, enter diyorum. Merhaba Enes, Python derslerine hoş geldin diyor. Biraz daha geliştirelim bunu. Şu A'yı karışmaması için isim yapacağım. Buraya da isim diyeyim. Yas diyelim. Yaşını soracağız. Türkçe karakter kullanmıyoruz bu arada. Yine input diyorum. Parantezimi açıyorum. Yaşınız diyorum. 2 nokta diyorum. Boşluk bırakıyorum. Daha sonra ne soralım biz bu adama? Memleket diyelim. Input diyelim. Parantezimizi açalım. Tırnağımızı açalım. Memleketiniz diyelim. 2 nokta boşluk. Yani bu boşluğu 2 noktayı falan koymasanız da olur ama ben görüntüye biraz önem verdiğim için bunları koyuyorum arkadaşlar. Tamam, 3 tanesi yeterli şimdilik. Şu metnimizi değiştirelim. Merhaba diyelim. Senin adın 2 nokta isim.
Daha sonra evet, ismi yazdık. Virgül koyalım. Senin yaşın 2 nokta diyelim. Tırnağımı kapatıyorum. Artı diyorum. Yaz diyorum. Tekrar artı diyorum. Virgül koyalım yine. Senin memleketin 2 nokta boşluktan sonra artı diyorum. Memleket diyorum. Şimdi güzel bir şey çıkacak ortaya arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Şimdi önce ismini soruyor. Başka hiçbir şey yok ekranda. Yani şu input'a geldiğinde program duruyor arkadaşlar. Yani bunu girdikten sonra ancak devam edebilirsiniz. İsminiz diyor. Enes dedim. Enter'a bastım. İkinci soruya geçti bu sefer. Yaşınız diyor. Yaşım 65. Enter diyorum. Memleketiniz diyor. Memleketimi soruyor. Memleketim San Francisco. Enter diyorum. Merhaba, senin adın Enes. Senin yaşın 65. Senin memleketin San Francisco. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunları bu şekilde ekrana yazdırabiliyoruz. Peki ilk başta print fonksiyonunu ilk anlatırken yaptığımız şeyin benzerini bir şeyini yapacağım. Mesela memleket dedik. Burada sorduk ya. Bir kez daha soralım. Memleket diyelim. Memleketinizi bir daha söyleyin. Çalıştıralım programımızı. Acaba ne olacak onu merak ediyorum. Enes dedim. Yaşınız diyor. Yaşım 57. Memleketiniz San Francisco. Bir daha memleketinizi bir daha söyleyin diyor. Colorado. Enter diyorum. Acaba hangisini gösterecek? Senin adın Enes, yaşın 57, memleketin Colorado dedi. Gördüğünüz gibi ikinciyi verdi. Neden? Çünkü bir kez tanımladık. Daha sonra bir daha tanımladık. Yani onun üzerine tanımladık. Dolayısıyla o değişmiş oldu. Bize değişmiş haline verdi arkadaşlar. Kullanıcıdan veri almak da bu şekilde arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere.